Selamünaleyküm. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kelebek model yapacağız inşallah. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir hanımlar. Sağ köşede zil butonum var. Sağ köşedeki zil butonuna basarsanız oradaki paylaşmış olduğum videolardan da haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basıp yorum yaparak da bana destek olursanız çok çok sevinirim. Şimdi renklerimizin sizinle birlikte göstereyim. Her zamanki gibi yeşilim 383 numara altın başağın. Bugün sizlerle birlikte pembe ve krem kullanacağım. Maalesef ki renklerin içinde numaraları mevcut değil. O yüzden renklerin numaralarını bilgisini veremeyeceğim. Tekrardan şu makasımı size göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde makasım, iğne oyası yapanlar için de özellikle tavsiye ediyorum. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçiyoruz hanımlar. Böyle bu şekilde başta bir adet zürafamı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi bir adet zürafamı oluşturdum. Sonrasında bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırımı oluşturduktan sonra geri dönüyorum. Tekrardan tepesine küçük bir pırpırımı yapıyorum. Bir sinek kanadımı oluşturuyorum. Bu şekilde bir adet zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamda Geri dönüyorum ve üzerine bu şekilde pırpırımı yapıp sinek kanadımı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde. Evet, bu şekilde tekrardan bir adet zürafamı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi. Ve tekrardan sinek kanadımı yapacağım. Ben açıkçası çok fazla sinek kanadı yapmayacağım. Model bezi olduğu için şöyle size model gösterecek şekilde şöyle yakınlaştırayım isterseniz. Böyle bu şekilde gösterdim sizin için de. Şimdi 14 adet zürafamı oluşturacağım. Bu arada ufacık da bir bilgi vermek istiyorum. Takipçilerimden bir tanesi yazmış, zürafa yaparsanız daha güzel olur diye. Tabii ki de zürafa yapsam güzel olur dediğiniz doğru. Ama açıkçası hani ben uzun zamandır bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde de yaptığım için alıştım. Yani hiç bilmeyenler de açıkçası bence bu şekilde gidebilirler. Yeni öğrenenler, yeni başlayanlar, ilk defa yapanlar herhangi bir sıkıntı teşkil etmez. Bana açıkçası zürafa yapmak biraz zaman kaybı gibi geliyor. O yüzden ben zürafa yapmıyorum arkadaşlar. Daha öncesinde de söylediğim gibi ben öncesinde zürafa yapmadan alıştığım için şu anda tabii ki de bu şekilde bu sistemde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi zürafalarımı, bazı arkadaşlar sağdan sola gidiyor. Benim gibi soldan sağa giden arkadaşlar var. Bu şekilde. Şöyle zürafalarımızı da atalım. 14 adet zürafamız oluşacak. 2, 4, 6, 8, 10, 14 adet zürafamızı yapacağız. 11, 12, 13 ve 14. zürafamı da tamamlamış bulunuyorum hanımlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi 14 adet zürafamı oluşturdum. 15. zürafamda tekrardan geri dönüyorum ve sinek kanadımı oluşturuyorum. Tepesine batıyorum. Bir adet küçük sinek kanadını oluşturuyorum. Ve gödenenin içine batıyorum. Şöyle şu şekilde göstereyim. Ben şu kenara da 3 adet daha tamamlayıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben taban kısmını tamamladım ve geldim. Şimdi zürafalarımızın 7. zürafaya batacağız. 2, 4, 6 ve 7. zürafamız. 7. zürafamıza gördüğünüz gibi battım. Başını iki kez doluyorum. Bu pembeyle hiç yapmamıştım açıkçası, bir farklı olacak gibi geldi sanki. Şimdi bir adet pırpır zürafamızı atlıyoruz ve sonrasındaki zürafamıza batıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tekrardan zürafamın içine batıyorum ben. Gördüğünüz gibi bir adet sık iğnemi oluşturuyorum dibine. Bakın gördüğünüz gibi bir adet sık iğnemi oluşturdum. Şimdi sinek kanadımızla birlikte yapraklarımızı oluşturacağız.
Gördüğünüz gibi yapması oldukça kolay bir model. Tekrardan başa döndüm. Bir adet pırpırımı oluşturdum. Gördüğünüz gibi yapması oldukça kolay. Çok severek bu modeli çıkaracağınıza eminim. Bizim komşumun bir tanesi bundan sıkça sipariş aldığını söyleyebilirim. Hatta aldığı sipariş Konya'ya kadar gitti. Açıkçası tabii şunun da biraz etkisi var. Biraz daha uygun fiyata sattığı için İstanbul'da çok çok pahalıymış maalesef ki yazmalar. Evet, şöyle şu şekilde hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi ben bir tarafını oluşturdum. Şimdi 3 adet pırpırımı da yapacağım. 1. Pırpırlarınızın eşit olması için böyle bu şekilde elinizle destekleyerek oluşturabilirsiniz. 2 ve 3. pırpırımı da oluşturdum. Sonrasında uca batıyoruz. Gördüğünüz gibi başa geri döndüm ve bu şekilde arka yüzüne çeviriyorum. Sonrasında bunların eşit bir şekilde olabilmesi için sonrasında küçük bir pırpır oluşturuyorum. Ve ben buna kelebek diyorum ya. Kelebeklerimizin kanatlarının devamını getiriyoruz. Bu şekilde. Dediğim gibi yapması oldukça zevkli bir model.
Ama ben bu modelden hiç yaptım mı sorusuna <laughs> gelecek olursak hiç yapmadım. Yapacak olduğum yazmalardan bir tanesine de neden olmasın diye düşünmedim değil hani. Sizce? Beğenmediğiniz, hoşunuza gitmeyen yerleri yazabilirsiniz. Yorumlarda birleşebiliriz. Eleştiriye de açığım. Güzel dileklerinize de açığım. Evet, gördüğünüz gibi son olarak bu şekilde yapıyoruz. Bakın bu şekilde ve buradan kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın şöyle şu şekilde yakınlaştırayım. Ben bu şekilde tamamladım. Şimdi tepelerine krem yapacağım ama inşallah krem gösterir. Açıkçası biraz şu an soru işareti oluşmadı değil hani kafamda. Şimdi şöyle bu şekilde yakınlaştırdım sizin için. 3 adet ortada pırpır bırakmıştık hatırlarsanız. Bırakmış olduğumuz pırpırların üstüne ben bu beyazı değiştireyim. Onun yerine sarı renk koyayım hanımlar, bir saniye. Ben rengimi değiştirdim. Şöyle şekilde sarıya karar kıldım. Gerçekten çok çok açık olacak. Hiç göstermeyecek. Göstermedikten sonra da açıkçası benim için önemli olan modelin göstermesi. Şimdi başını iki kez doluyorum. Üzerine 3 adet pırpırımı oluşturacağım. 1, olmadı. Böyle aksaklıklar da olabiliyor, yaşanabiliyor. Şimdi tekrardan pırpırıma battım.
Gördüğünüz gibi tepesini iki kez doluyorum. Şöyle göstereyim. Sonrasında 3 adet pırpır oluşturacağım. 1 2 ve 3. pırpırımı da oluşturdum. Baştaki pırpırdan başlayarak sona doğru hepsini içine kattım ve bu şekilde tepesini oluşturdum. Sonrasında normalde kesmem gerekiyor fakat ben kesmeyeceğim ve dibine batacağım. Şöyle şu şekilde. Ben bakın bu şekilde kesiyorum. Gayet de sağlam oluyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Sonrasında tekrardan 3 adet pırpırımı yapıyorum. 1 2 ve 3. Baştaki pırpırıma geri dönüyorum. İğnemi içinden geçirdim ve bir adet sık iğnemi oluşturdum. Tekrardan sondaki pırpırıma batıyorum. Şöyle şu şekilde arasındaki ipi kesiyorum. Açıkçası ben bu şekilde geçişlerimi sağlıyorum. Öbür türlü biraz uğraştırdığını da düşünüyorum. 1 2 ve üçüncü pırpırımı da oluşturdum. Şimdi baştaki tekrardan pırpıra batacağım inşallah. Batıyorum. İkinci ve üçüncü ve bir adet sık iğnemi gördüğünüz üzere attım ve kesiyorum.
Şöyle şu şekilde modelimi biraz düzeltip geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Şöyle şu şekilde göstereyim sizin için. Bu şekilde düzü, bu şekilde de arkası. Açıkçası önü ve arkası arasında gördüğünüz gibi hiçbir fark yok. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler için de şöyle elimi altına koyayım. Yazmada beyaz, model bizim de beyaz olduğu için, taban masa örtüm de beyaz olduğu için açıkçası biraz karanlık olabiliyor. Arasının sırasını siz isterseniz kendiniz, yani ben çok aralıklı sevmiyorum doğruyu söylemek gerekirse. 6 adet ya da 7 adet olabilir benim nezdimde. Bu arada arasına ben bir adet zürafa yaptım ama siz isterseniz 2 adet de atlayabilirsiniz. Hani bu sizin yaptığınız sıklıklara bağlı açıkçası. Ben bu modeli <laughs> vallahi çok sevdim ya. Çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi başta krem yapacaktım. Yalnız krem hiçbir şekilde göstermeyeceğini düşündüğüm için sarıya çevirdim. Şöyle tekrardan tersini göstereyim. Fiyat bilgisine gelecek olursak ben bunu ne kadara yaparım? Ben bu modeli yazması karşı taraftan 180 liradan aşağı kesinlikle yapmazdım. Tabi bu sizin yeni öğrenmiş ya da yeni başlamış olmanıza da bağlı biraz. Fiyatları tabii ki de siz daha fazla da yapabilirsiniz. Satabiliyorsanız çevrede dediğim gibi çok çok önemli, anlattım size. İstanbul'dan buraya misafirlerimiz geldi. Buradaki komşumuz çok uygun fiyata yaptığı için ondan aldılar. Ben yazması karşı taraftan 180 liraya yaparım. İnşallah videomu beğenerek izlemişsinizdir. Ben çok severek, zevk alarak açıkçası anlattım. Bir sonraki iğne oyası videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.